Herkese merhabalar. Yaptığımız seçimler kişiliğimiz hakkında önemli ipuçları verir. Hele ki zor bir durum karşısında aldığımız tavır ve yaptığımız seçim bize bizi anlatan en iyi öğretmendir. Bu kişilik testinde sana zor durumda olan bazı kişiler göstereceğiz. Resme hızlı bir şekilde bak ve bu kişilerden ilk kime yardım etmek istediğini seç. Çok düşünmeden ilk aklınıza geleni seçerseniz test daha doğru bir yanıt verecektir. Hazırsanız hadi başlayalım. Eğer siz ilk önce yaşlı teyzeye yardım etmeyi seçtiyseniz, katı ahlaki değerlere sahipsiniz ve geçmişten bugüne süregelmiş geleneklere saygı duyuyorsunuz. Diğer bir yandan her zaman rasyonel bakış açısına sahip olmanız nedeniyle asla düşünmeden hareket etmiyorsunuz. Cevabınız ağlayan bebekse şunları söyleyebilirim. Eğer siz ilk olarak ağlayan bebeği seçtiyseniz oldukça hassas ve naif bir yapınız var. Bu sebeple daha önce birçok kişi tarafından incitilerek ruhunuza yaralar almışsınız. Arkadaşlarınız her daim sizin yanınızda kendilerini iyi hissediyor. Çünkü onlara karşı sürekli verici ve fedakar davranıyorsunuz. Cevabınız sakat adamsa şunları söyleyebilirim. Eğer siz ilk olarak ayağı sakat adama yardım etmeyi seçtiyseniz, anı deli dolu yaşamaktan ve iyi vakit geçirmekten hoşlanan bir yapınız var. Diğer bir yandan fazla konuşmaktan ve memnuniyetsiz tavırlardan haz etmiyorsunuz. Doğuştan lider bir yapıya sahip olmanın yanında insanların size söyledikleri pek de umrunuzda değil. Eğer cevabınız hemşire ise şunları söyleyebilirim. Eğer siz ilk olarak hemşireyi kurtarmayı seçtiyseniz uyumlu ve iyimser birisiniz. Bu bağlamda daima hayatın güzel yönlerini görmeyi tercih ederek sorunları göz ardı ediyorsunuz. Diğer bir yandan etkili bir iletişime sahip olmakla birlikte mutlaka insanlarla bağlantı kurma ihtiyacı hissediyorsunuz. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak istersen bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran, sevgiyle kal, görüşmek üzere.